Herkese merhabalar. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay ile birlikteyiz. Marmaris'teki son durumu konuşacağız. Sayın Başkan, biliyorum ki süremiz çok kısıtlı, yoğun günler geçiriyorsunuz ve geçiriyoruz. E, hemen sorayım size, öncelikle büyük geçmiş olsun. Sizin nezdinizde tüm Marmarislilere de büyük geçmiş olsun diyoruz ama e, her bir Türk insanı olarak en az biz Marmarisli kadar e, bu acıyı hissediyoruz. Çok merak ediyoruz. Şimdi nasılsınız? Aktif devam eden yangınlar var mı? Sahada durum nedir?
Evet, bugün itibariyle yangının başlayalı beş gün oldu ve tabiri caizse her geçen gün, her geçen saat, dakika sürekli olarak ciğerimiz yanıyor. Hala daha tam anlamıyla kontrol altına alamadık. En son son birkaç saat içerisinde Hisarönü köyümüzde yangın oldukça ciddi bir şekilde ilerleme kaydetti ve yerleşim alanına, mesken mahallelere de doğru seyrettiğinden dolayı hızlı bir şekilde tahliyeyi gerçekleştirdik. Oradaki köylülerimizi derhal dışarı aldık. Trafiği kapattık ancak şu anda trafik açılmış durumda ve biz oradaki yangına müdahale etmeye devam ediyoruz.
E, efendim herhangi bir can kaybı var mı? Malum doğada e, çok güzel, çok şükür.
Yok, hayır.
Hisarönü köyünü boşalttınız Sayın Başkanım. Şu anda kontrol altına alındı mı yangın?
Evet, evet. Şu an kontrol altına alma çalışmaları devam ediyor. Havadan müdahale akşam saatlerinde olduğumuzdan kaynaklı durmuş durumda. Ancak biz karadan bir şekilde müdahaleye devam ediyoruz. Kontrol altına alacağız ama korkumuz şu ki ilerleyen saatlerde olası rüzgarın yön değiştirmesi vesaire etkenlerden dolayı tekrar nükseder mi, artar mı endişesini taşıyoruz. Bununla da alakalı zaten çeşitli noktalarda ekstra önlemler almamız devam ediyor.
E, bizim bildiğimiz dokuz helikopter şu an e, havadan e, yangını söndürme çalışmalarına devam ediyor. Buna ilaveler oldu mu? Sayı doğru mudur?
Marmaris'te bugün sadece üç helikopter çalıştı. Bunlar Turunç bölgesinde, Kumlubük bölgesinde ve Hisarönü ile Turgut mahallemize bağlı Delik Yol dediğimiz mevkide gerçekleşti. Yani dokuz helikopter değil, bugün üç helikopter çalıştı.
Marmaris'in giriş çıkışları şu an için açık mı? Giriş çıkış yapılabiliyor mu?
Tabii ki, tabii ki Marmaris'in tüm giriş çıkışları açık. Başta konaklama ünitelerimiz kent merkezi anlamında hayat olağan seyrinde devam etmekte. Sadece işte köy bölgelerimizde, köylerde bir miktar işte belli, belli, belli yerlerde yangınlar gerçekleşiyor ama oraya da hızlı şekilde müdahale ediyoruz.
Ee, Sayın Başkan, en büyük hasar Asparan mevkiinde diye biz biliyoruz. Ayrıca dışarıdan yardım geldiğine dair haberler de vardı. Azerbaycan'dan e, bir yardım ekibi geldi mi?
Doğrudur. Azerbaycan'dan da kardeş ülkemizden de asker bir heyet geldi. Onlar da çalışmalarımıza destek veriyor. Bununla birlikte çeşitli büyük şehirlerden, çeşitli il belediyelerinden, çeşitli ilçe belediyelerinden de buraya gerek araç gereç gerekse Personel anlamda da takviyeler gerçekleştirildi. Sağ olsun yardım gönderen herkese teşekkür ediyoruz.
E, tabii Sayın Başkan, şu anda en büyük soru bu yangınların nasıl çıktığı yönünde. Sizin bununla ilgili size ulaşan herhangi bir bilgi var mı? E, eş zamanlı Türkiye'nin birçok noktasında çıkan yangınların kaynağı ile ilgili e, tabii ki şüpheler var. Size ulaşan bilgiler var mı konuyla ilgili?
Şö- şöyle ki işte Perşembe günü saat bir sularında başlayan yangın, iki okulunu bitiren çocuğun kitaplarını yakması olarak bize ulaşan bilgiler var ama kesin teyit almış değiliz.
E, bu Asparan mevkiinde çıkan yangının başlangıcı ile ilgili bir iddia mıdır?
Hayır hayır, Asparan'dan ziyade yangın ilk Perşembe günü Marmaris Siteler bölgesinde başlıyor ve oradan devam ederekten İçmeler istikametinde kom, neredeyse İçmeler Havzası'nın bütün yamaç sırtlarını ele geçiriyor ve sonrasında da İçmelerin arka kısmındadır Asparan dediğimiz bölge. O bölgeye de doğru devam ederekten ilaveten e, Turunç üzerinden Osmaniye ve Bayır köylerine de devam ediyor. Sonrasında Hisarönü, Turgut bölgelerimize doğru ulaşıyor. Bu şekilde yangının bir seyri söz konusu.
E, Mehmetçik şu an destek oluyor mu size?
Evet, tüm jandarma teşkilatımız sahada, onlar da aktif şekilde, özverili şekilde tıpkı emniyet mensuplarımız gibi onlar da bu yangınla mücadelede var güçleriyle çalışıyorlar. Şu an işte biraz önce bahsettiğim şekliyle çocukların kitaplarını yakmalarından kaynaklı olduğu ifade ediliyor. Ancak benim Marmaris Belediyesi adına tüm konsantrasyonum yangının bir an önce sonlandırılması. Dolayısıyla tüm biz çalışmalarımızı buna kanalize etmiş durumdayız. Yaklaşık olarak dört yüz personelim ve yüze yakın aracımla geri hizmet dahi olsa yeri geldiğinde iş gücü anlamında orman içerisinde de müdahalelerde bulunuyoruz. Tüm konsantrasyonumuz bizi yangının bir an önce sonlandırılması. Akabinde zaten gerek çıkış noktası, gerek hasar tespitler vesaire bunları da kapsamlı şekilde yapacağız.
Yangın şu anda söndürülse eski Marmaris'e dönmesi ne kadar zaman alır? Yani hasarın boyutu nedir? Şu anda yangın söndürülse ne kadar sonra eski Marmaris'i yakalayabiliriz?
Aç, açıkçası bir miktar yıllar alacak. Neden derseniz ormanlarımızda kaybettiğimiz ağaçlar elli ila seksen yaş arasında olan ağaçlardı. Dolayısıyla bu baktığımızda çok uzun zaman, ancak biz işin uzmanlarından, hocalardan da çeşitli görüşler alarak, gerekiyorsa bir çalıştay düzenleyerek burayı daha hızlı nasıl eski kimliğine büründürürüz, bu çalışmaların içerisinde yer alacağız. Şöyle de bir ek bilgi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bugün öğleye doğruki saatlere kadar Marmaris'te aşağı yukarı on bir bin hektardan fazla maalesef ki ormanımızı kaybettik.
on bir bin hektardan fazla orman kaybı var Marmaris'te.
Evet, evet.
Peki acil ihtiyaçlar listesinde e, sesleneceğiniz ya da ihtiyacımız var diye sıralayabileceğiniz şeyler var mı Sayın Başkan? Dışarıdan beklediğiniz, bizlerden istediğiniz.
Dün, dün, dün itibariyle yaptığımız acil ihtiyaç listesinde sağ olsun duyarlı tüm yurttaşlarımızdan çok olumlu geri dönüşler oldu. Bugün gün sonunda tekrar biz acil ihtiyaç listemizi güncelledikten sonra onların da yayınlamasını yapacağız. Dediğim gibi tespitlerimiz ilerleyen saatte olacak çünkü saha çalışmalarımız devam ediyor. Bununla birlikte en acili şöyle değerlendiriyoruz. Havadan müdahale, yani helikopter ve uçak müdahalesinin mümkün olduğu kadar fazla olması. Çünkü yanan alanlarımızı ve henüz yanmamış alanlarımızı değerlendirdiğimizde, baktığımızda en etkilisinin havadan müdahale olduğunu açıklıkla söyleyebiliriz. Nitekim zaten yangın başladığından beri, yani ilk günden itibaren ben sürekli mümkün olduğu kadar fazla uçak veyahut da helikopter talebini yinelemiştim. Maalesef ki işte ülkemizin farklı noktalarında çıkan yangınlardan da kaynaklı bu talep tam anlamıyla yerine gelmedi. Elbette orada helikopterle de yer yer uçakla da müdahaleler söz konusu oldu. Maalesef ki ama geldiğimiz durum itibariyle çok da yeterli olmadı ki bu kadar büyük bir alanı kaybettik.
E, Sayın Başkan, yeni yangınların çıkmaması adına alınan önlemler mutlaka vardır. Biraz o önlemlerden bahsedebilir misiniz? Hem belediyenizin hem de e, askerin ve emniyet güçlerinin aldığı önlemlerden.
Gerek emniyet güçlerimiz, gerek jandarma güçlerimiz, gerekse de benim zabıta ekiplerim, şu an herkes teyakkuzda. Her şeyden önce vatandaşlar, köylüler, buranın yaşayanları teyakkuzda. En ufak bir şüphede derhal müdahalede bulunuyor herkes. Dolayısıyla şu anda daha korunaklı. Bununla birlikte biz kolluk kuvvetlerimizle, yani ve jandarma ve emniyetimizle birlikte yaptığımız çalışma neticesinde kentin daha tenha belirli bölgelerinde fotokapanları da yerleştirerekten oraları da gözetim altına aldık.
Sayın Başkan, sizin nezdinizde hem Marmarislere hem de yurdum insanına büyük geçmiş olsun diliyoruz. E, tez zamanda bu yangınların sönmesini yürekten diliyoruz. Tekrar geçmiş olsun. E, güzel zamanlarda görüşmek üzere.
Çok yakında bu yangını sonlandıracağız ve güzel günler yine bizim olacak.